Müslümanların arasında bulunan bir kişi, Müslüman olduğunu söyleyen bir kişi, Tume, Tume diye bir kişi namaza geliyor, Peygamber Aleyhisselam'ın arkasında namaz kırıyor, Mescid-i Nebi'de dikkat buyurun bak, çok hassas bir konu bu. Hırsızlık yapıyor. Hırsızlık yapıyor. Hatırlar mısınız? Kıymetli bir zırhı çalıyor, zırhı bir un çuvalının içerisine koyuyor, Medine'de bir Yahudi tanıdığına Emanet ediyor. Bu sende dursun bu çuval sonra alacağım diyor. Emanet. Hep Hepimize olabilir mi? Olabilir. Zırhın çalındığı ortaya çıkıyor. Anlaşılıyor zırh çalındı. Tuğme de huysuz birisiymiş. Böyle kötü huyları varmış. Tuğme'den şüpheleniyorlar. Zırhın sahibi Tuğme'den şüpheleniyor. Bu Tuğme'nin kabilesi, kendi adamları, kendi görüşünde olanlar, ben hadi anlaşılsın diye söylüyorum, bu kısmı ben ilave edeceğim. Kendi partisinden olanlar, kendi sendikasından olanlar, kendi derneğinden olanlar, kendi köyünden olanlar, kendi aşiretinden olanlar, kendi grubundan olanlar, kendi takımından olanlar, kendi adamları, burayı anlaşılsın diye açıklıyorum, kendisi yani günümüzdeki yansımaları itibariyle söylüyorum, toplanıyorlar, Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gidiyorlar. Diyorlar ki, Ya Resulallah bizim Tume çok iyi bir adamdır. Çok mübarek bir adamdır. Bu hırsızlık yapmaz, yanlış yapmaz. Biz Yahudi'den şüpheleniyoruz. Biz Yahudi'den şüpheleniyoruz. Bak şimdi. Hırsızı koruma var. Kendi adamını efendim güya şey yapmayacak diye, yedirmeyecek diye hırsızı koruma var. Üstünü örtme var. Bir de başkasına iftira var. İftira attıkları kişi de Allah'a en çok kure ayet vardır. En fazla düşman olanlar Yahudilerdir diye ayet var biliyorsunuz. Allah'a öfkeleri, kinleri, düşmanlıkları en fazla olan Yahudilerdir. Yani iftira atılan da Yahudi. Normalde ne olması lazım? Ya Yahu Yahudi zaten bundan ne çıkar filan deyip üstüne atılan şeyi şimdi Yahudinin evinde arama yapılıyor. Yahudinin bir şeyden haberi yok çuvalın içerisinde kıymetli zırh bulunuyor. Ne olacak? Ceza uygulanacak. Ama geceyi de bilen, gündüzü de bilen Allah Celle Celaluhu. Bu çok hassas bir konudur kıymetli cemaat-i Müslümün. İman hayatımızın her anına ve alanına dair düzenlemeler koyar İmanı bir tarafta bu dur ben şahsi reime göre görüşüme göre hareket edeceğim diyebilecek durumda değiliz. Her yerde bizi yönlendirmelidir, doğru yaptırmalıdır. Adil olmamızı sağlamalıdır. Tam ceza uygulanacak. Efendimiz Aleyhisselam nereden bilsin Allah bildirmezse. Allah bildirmezse ben kaybı bilmem diyor. Sizi bana ne söylerseniz ben ona göre hüküm veririm diyor. Efendimiz Yahudi'nin aleyhine bütün deliller onun evinde şey çıkmış yani daha bundan büyük delil mi olur? Zırh çıkmış. Masum Yahudi'ye ceza uygulanacakken ayet iniyor. İnna enzelna ileyke'l kitabe bil hakki li tahkuma beyne'n nasi bima raka Allah. Ey peygamber Aleyhisselam. Biz sana kitabı Allah'ın sana gösterdiği şekilde insanlar arasında hakla adaletle hükmedesin diye indirdik. Ve la tekun lil hainine hasima. Sakın hainlerin destekçisi olma.